Herkese merhabalar. Evet, on Apex artık Türkiye'de dört yıllık bir on Plus kullanıcısı olarak bunu en çok bekleyen kişilerden biri de benim. on Apex geldi, aldım, bir aydır da kullanıyorum. Biraz tecrübe edip size öyle anlatmak istedim. Şimdi çok hızlı bir şekilde size özelliklerini, yenilenen özelliklerini anlatacağım. Ondan sonra hep beraber İzmir Alsancak'ta sürüşe çıkacağız. Bir de sürüş hissiyatlarını söyleyeceğim. Şunu söylemem gerekirse bir kere on Plus'la alakası yok. Bambaşka bir scooter yapmışlar. Bütün keşke şunu da yapsalar diyebileceğim her şey yapılmış ve inanılmaz derecede kaliteleşmiş. Yani daha bunun üstüne ne yapabilirler gerçekten bilmiyorum. Gelin şöyle hızlıca bir bakalım hemen. İlk ön gidon kısmına baktığımız zaman en büyük değişenlerden biri tabii ki de gidonun kendisi. Eskiden on Plus'ta katlanabilir bir gidon varken on bir Plus gidonu takmışlar. Bunu ben on Plus'ımda da zaten upgrade olarak yapıyordum. Eğer ki sürekli katlayıp aracın bagajına koyan biri değilseniz kesinlikle bu gidon çok daha stabil, çok daha güvenli. Haricinde en beğendiğim özelliklerinden biri, şöyle bakarsanız sinyal düğmesi. Mükemmel bir sinyal düğmesi yapmışlar. Sanki dokunmatik gibi. Hemen yanında D D M butonu ve yine üst tarafta kornası. D D M butonumuz artık ışıklı. Bastığımız zaman aktifken yanıyor, aktif değilken yanmıyor. Onun dışında ekranımıza şöyle bakalım. Ekranımızda çok değişen bir şey yok. Sadece arayüzü biraz değişmiş. Park diye bir özelliği gelmiş. Altta bir kilit görüyoruz. Bunu birazdan anlatacağım. Bir de elimizde artık ittirdiğimizde, özellikle metroda vesaire yürüyenler, elinizde ittirdiğiniz zaman burada bir yürüme işareti çıkıyor. O da motorlar size çok ufak bir güç verip scooter'ın size yükünü hissettirmiyor. Aslında kendi bir nevi gidiyor diyebilirim. Onun dışında artık yenilenen bir fren sistemimiz var. Yani birçok şey yenilendi aslında ama frenler mükemmel. Üst merkezlerimiz güzel ama ben size şöyle bir alt kaliperleri göstermek istiyorum. Artık Magura M T yediden de bildiğiniz üzere genelde biz bunu upgrade yapıyorduk ama dört pistonlu kaliperler geldi. Evet arkadaşlar, hidrolik dört pistonda aktif çalışan kocaman balatalar olan kaliper geldi. Frenler inanılmaz güzel olmuş. Yani on Plus'ta da güzeldi ama on Apex'te mükemmel olmuş. Onun dışında motorumuz değişti. Motorumuz artık yüz watt daha iyi güçlendirilmiş şekilde bin dört yüzden bin beş yüz watt'a çıktı. Toplam üç yüz watt nominal gücü var. Pik değil, nominal gücü. Haricinde lastiklerimiz değişti. Tubeless lastiklerimiz var. Oldukça yol tutuşu mükemmel. Eskilerinde güzeldi ama bu biraz daha böyle ıslak zeminde daha güzel iş yapar gibime geldi. Su kanalları biraz daha güzel. Onun dışında yan tarafta hazır buraya gelmişken söyleyelim. Eskiden sinyallerimiz buradaydı. Gündüz farımız ve sinyalimiz buradaydı. Buraya artık böyle animasyonlu bir mavi ışığımız geldi. Sinyallerimiz de yan tarafa konumlandırıldı. Süspansiyonlarımız yine eski on Plus süspansiyonu gibi ama bir upgrade oldu. Rebound ayarı geldi. Yani hem sertlik, yumuşaklık ayarı yapabiliyorsunuz hem de rebound ayarlarını ayarlayabiliyorsunuz artık. Bu da özellikle yüksek hızla kullananlar kişiler için mükemmel bir özellik olmuş. Şimdi gelelim arka tarafa. Şimdi çıkarılabilir bataryayla beraber artık V SETT on Apex'imiz Suya daha da dayanıklı. Bundan dolayı özellikle suda kullanan kişiler arkadan çok fazla sırtımıza çamur geliyor diyorlardı. Şimdi artık arka lastiğimizi komple kaplayan bir çamurluk var. Yine çamurluğun üzerinde aktif artık ışığı yanan L E D'i olan bir stop lambamız var. Oldukça sağlam çift parça bir çamurluk. Ne size su gelir artık ne de bu çamurluklara bir şey olur. Yine arkada aynı şekilde dört pistonlu kaliperimiz var. Yine rebound ayarlı süspansiyonumuz var. Yine aynı şekilde öndeki gibi sinyallerimiz var. Şimdi gelelim çıkarılabilir bataryaya. İlk bu scooter bana geldi. Ben kutudan çıkarttım. Tabii ilk merak ettiğim şey çıkarılabilir batarya oldu. Ne yaptım? Geldim böyle eğildim, aldım, çektim böyle, batarya çıkmıyor. Sonra öğrendim ki bunun şöyle güzel bir güvenlik sistemi varmış. Normalde bu kilitli vesaire olur. Onlar biraz artık güvenlik için biraz e, minimalize kalıyor, öyle söyleyeyim. Ekranımıza geldik. Artı ve eksi düğmelerimize basarak program menüsüne geldik. P birde bir kere eksiye ya da artıya bastığımızda buradaki kilit mekanizmasını aktif deaktif ettiğimizde cihazı kapatıyoruz ve geliyoruz buraya. Bataryayı çıkartıyoruz. Yani oldukça basit. Sonra bataryayı alıyorsun, evine götürüyorsun. Buradan yine bataryanı şarj edebiliyorsun. Sonra sabah geliyorsun, bataryanı takıyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Yine aynı şekilde bataryayı çıkartmadan da buradan çift şarj cihazıyla hızlı bir şekilde şarj edebilirsin. Şarj başlıkları değişmiş. Yani on Plus'ta kullandığın şarj cihazını on Apex'te kullanamıyorsun. Daha güzel böyle bir e, kolay tak çıkarlı başlık olmuş. Şimdi cihazın birçok yerine animasyonunu değiştirebileceğiniz böyle ışıklar koymuşlar. Ön tarafına, işte yan taraflarına, alt taraflarına vesaire böyle gayet güzel mavi böyle animasyonlu ışıklar koymuşlar. Onun haricinde normalde ön çamurlukta olan ön far artık yukarıya gelmiş. Hem daha geniş açılı hem de çok daha güçlü. Yani gece kullanımlarında oldukça önünüzü bir araba, bir motosiklet gibi aydınlatabiliyor. Evet, elimden geldiğince scooter'ın her şeyini anlattığımı düşünüyorum ama siz yine de e-scooter'ın internet sayfasında veya e-scooter mağazalarına gidip mutlaka test etmenizi öneririm. Şimdi hep beraber bir Alsancak sokaklarında sürüşe çıkalım, bakalım sürüş hissiyatları nasıl. Haydi bakalım gidelim. Evet, beni biliyorsunuz yıllardır on Plus kullanıyorum. on Plus'tan sonra en çok heyecanlandıran scooterlardan biri oldu on Apex. Yani on Plus'ta keşke şunları yapsınlar dediğim bütün her şeyi on Apex'te yapmışlar. Hatta fazlasını bile yapmışlar. Yani bütün hata demeyeyim de bütün düzeltmeler yapılmış. Ee, onun dışında ama hocam öyle olmaz ki, bak ben daha şu an tek motordayım yani. Daha çift motor sporta bile almadım yani. Ekranda değişiklikler var. Şimdi birazdan hepsinden bahsedeceğim. Hatta şu önde giden P C X'li Kaan <laughs> onunla da bir kalkış yapacağız. Onun P C X'i de biraz yüklü yani normal P C X'lere göre hızlı. Kalkış yapacağız, bakalım nasıl olacak. Zaten süspansiyonları ben çok beğeniyorum. Yani on Plus'ın süspansiyonlarını inanılmaz beğeniyorum. Şunu bir çift çeker moduna alalım. İşte bu. Oo, on Plus'ın süspansiyonlarını inanılmaz beğeniyorum. Ama buna bir de rebound ayarı getirmişler. Rebound ayarının olması da gerçekten mükemmel olmuş.
Sürüş hissiyatı on Plus gibi. Bu arada hani aslında baktığınızda on Plus'tan çok çok böyle ayrı bambaşka bir e, scooter olmuş ama tabii ki de en yakın on Plus olduğu için on Plus'la biraz kıyaslama yapıyorum. Bir de uzun yıllar, dört yıldır on Plus kullandığımdan dolayı e, on Plus'tan sonra Apex'e geçince haliyle bir kıyaslama oluyor ister istemez. Şase on Plus ama eklentiler yapılmış. Süspansiyonlar dediğim gibi e, yine on Plus'taki gibi aynı süspansiyonlar, zaten çok başarılı süspansiyonlar. Ona bir de rebound ayarı eklenmiş. Yani sertlik, yumuşaklık artı rebound basınç ayarını yapabiliyorsunuz ayrı ayrı.
Scooter'ın güzel bir şey iş yapıyorsun.
Hocam e, gördüğünüz scooter'ı getirip satıyoruz.
Niye alıyorsun?
Aynı zamanda tamirini yapıyoruz. Abi o scooter o kadar güzel ki gözyaşlarıma hakim olamıyorum. Beni çok heyecanlandırdı. <laughs> bir M T dokuz iki on Apex. <laughs> Hadi. Yunus abilerimiz de baktı, dedi ne yapıyor bu manyak. Evet, onun dışında en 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 beğendiğim e, yeniliklerden bir tanesi de e, dört pistonlu kaliperler oldu. Arkadaşlar bayağı bildiğiniz araba sistemi, motosiklet sistemlerindeki gibi. Aslında mesela Magura'da vardı. Magura M T yedilerdi mesela dört pistonlu. Yani bildiğiniz dördü de aktif hidrolikli şekilde çalışan dört pistonlu kaliper var. Kocaman bir balatası var. Yani frene daha böyle dokunur dokunmaz zaten frenler tutuyor. Hatta Ee, şu an eldiven giydiğim için hassasiyeti daha henüz ayarlayamıyorum. Ee, yani yanlışlıkla çok fazla basabiliyorum. Aa, baksana. Bu arada fren testini yapacağım ayrı. Şu an çok saçma bir şekilde iyi tutuyor frenleri. Abi kalkarken standart on Plus'lar pati çeke çeke sara sara kalkıyor. Yani bir yirmi beş otuz kilometre hıza kadar. Şimdi Kaan'ımı bekleyeyim şurada. <laughs> Ya da şeylerde bekleyeyim. Lastikler dubleks olmuş. Lastikler değişmiş bu arada. Onun dışında motorlar e, videonun başında bahsettiğimiz gibi bin dört yüz watt'tan bin beş yüze çıkmış. Yani bin beş yüz çarpı iki üç bin watt olmuş nominal gücü. E, ya sola dön sola. Onun harici hissiyatı çok güzel. Yani bir kere e, yani bilmiyorum tasarımcısı mı değişti ama e, inanılmaz güzel bir premium bir dokunuş olmuş scooter'a. Yani scooter'ın tuşları, elcikleri, fren manetleri olsun inanılmaz değişmiş. Ekran aynı ama ekranın arayüzü değişmiş. Ee, işte park ayarı gelmiş. Onun dışında elinizde tuttuğunuz zaman... Hocam motorunuz çok güzel.
Neler yani? Değil.
Aynen. Hadi. Normal elinizde götürdüğünüzde yürüyüş modu aktif oluyor. Motorlar size çok ufak güç veriyor. Yani iterken aslında scooter'a hiç güç uygulamıyorsunuz. Kuvvet uygulamıyorsunuz.
Otomatikman o kendisi kendi motor gücüyle ufak ufak gidiyor. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Özellikle metro gibi yerlerde elinizle ittirmeniz gereken yerler için güzel bir özellik olmuş. Onun harici dediğim gibi mesela sinyal butonlarına bayıldım. Abi sinyal butonu şey gibi, sanki böyle Rolls Royce'un içindeki klima butonları gibi yani. Hani bir scooter için gereksiz çok iyi kaliteli <laughs> premium bir tuş takımı olmuş. Kornası yine eski. Yani aslında baktığınızda eskiden hani keşke şu da yapılsa dediklerimin arasında tek korna. Yani o da çok fazla herhalde e, şeyi bozmak istemiyorlar, görüntüyü. Zaten korna sonradan eklenti olarak yapılabilen bir şey. Çok da önemli değil. Yine yeterli ama gün içerisinde yeterli. Sadece arabalara falan duyurmak biraz zor olabiliyor. Ekranımız aynı dedik. Gaz kolu vesaire zaten aynı. Frenlerimizde çok büyük gelişmeler var. Motor gücümüzde gelişmeler var. E, tabii ki de bataryamız sökülebilir oldu. Ya bunları en başta bahsettim ama yine tekrar tekrar e, söylemek istiyorum. Çünkü bunlar çok güzel gelişmeler. Yani V S E T'in en sevdiğim yanlarından bir tanesi şuradan aradan şöyle. Aa bak abi fren çok iyi ya. Fren var ya. Frene basıyorum böyle sanki e, scooter duracak da ben devam edecekmişim gibi bir hissiyat oluyor yani. V S E T'in en beğendiğim özelliklerinden biri şu. Asla bir scooter'ını böyle hadi ürettik bu zaten güzel bunu ömür boyu üretelim demiyor. Yani neredeyse iki yılda bir sürekli yenilik yapıyor. Yani örnek veriyorum mesela X on Plus'tan sonra iki yıl sonra yeni tip ekran çıktı. E ondan bir, bir buçuk sene sonra, iki sene sonra e, Apex çıktı. Yani sürekli kendini geliştiren, kendini yenileyen, yeni teknolojilere ayak uyduran bir marka. Bundan dolayı da seviyorum. E onun dışında e-scooter sayesinde e, yedek parça olasılığı çok güzel. Yani istediğiniz her yedek parçasını bulabiliyorsunuz. Ne yazık ki diğer markalarda öyle değil ve çok pahalı yedek parçaları. V S E T o bakımdan güzel. Bir de yeni kasada bu arada çıkarılabilir bataryanın dışında artık suya daha dayanıklı. Yani yağmurda da artık çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz e, on Apex'imizi. O da e, hoşuma giden yani. Ben yağmurda çok kullanmıyorum bu arada. Yani yağmurda e, elektrikli scooter kullanımını uygun görmüyorum ama günlük e, araç olarak kullananlar için gayet güzel olmuş. Yani ben beğendim arkadaşlar. on Plus'tan Apex'e geçilir mi derseniz, yani eğer ki hmm, nasıl söyleyeyim? Yani ben geçerdim ki geçtim zaten. on Plus'ımı satıp Apex aldım. Eğer ki ayırabileceğiniz buna bir bütçe varsa kesinlikle geçilir. Yani bu kaliteyi, e, bu değişimleri görün isterim. Onun harici bu arada bahsetmediğim özelliklerinden biri, şimdi hem yola böyle adapte olup hem de şeyler tam aklıma gelmiyor. Ee, gidon değişti arkadaşlar. Beni takip edenler veya YouTube'da izleyenler bilir. Ben genelde on Plus aldığımda on Plus'a on bir Plus gidonu takıyorum. Çünkü ben bu katlama olaylarını sevmiyorum. Yani ne kadar çok böyle katlama aparatı, ara aparat o kadar e, fazla boşluk demek. Ondan dolayı ben on bir Plus gidonu takıyordum. V S E T kullanıcıları, şey, V S E T yetkilileri bunu görmüş olacak ki <laughs> Apex'i direkt on bir Plus gidonuyla şey yapmışlar, çıkartmışlar. Hop şöyle ben aradan kaçayım.
Bu da benim için güzel olmuş. Ha, eğer ki sen ben on bir Plus değil arabamın bagajına koyuyorum, on Plus gidonu benim için daha iyi diyorsan ya on Plus gidonu alıp yine takabilirsin yani. Değişen bir şey yok. Onun harici on Plus'a göre yani bilmiyorum bana mı öyle geldi, yeni olduğu için mi ama sanki on Plus kadar çırpma yapmıyor. Yani elli altmış kilometre hızlara çıktığımızda bu gidonun bu sallanma hissiyatı bunda çok fazla yok. Bu rebound özellikli şeyden dolayı da olabilir. Rebound özellikli amortisörden dolayı da olabilir. Ya da e, belki ön furç takımı rulman kısmında bir upgrade yapmış olabilirler. Ama bilemiyorum bunu tabii. Bana da böyle gelmiş olabilir. Ama yine tabii ki de e, Apex için de gidon amortisörü alıp sonradan takabilirsiniz. Evet, on Apex'le tecrübelerimiz bu kadar. Kesinlikle öneririm arkadaşlar. Yani alın, aldırın. Eğer ki bir V SETT on Plus'ınız varsa değiştirin. Kesinlikle öneririm. Çünkü çok güzel, çok keyifli. Yani bu sefer olmuş yani. Mükemmel yapmışlar. Yani keşke şunu da yapsalar veya bunu niye böyle yapmışlar diyebileceğim hiçbir şey kalmamış scooter'da. Çok keyifli bir şekilde isterseniz yüksek hızlarda, isterseniz düşük hızlarda konforlu, keyifli ve en önemlisi güvenli bir şekilde yolculuk yapabiliyorsunuz. Evet, başladığımız noktaya geri geldik. Mesela bakın abi, şu yol çok bozuk bir yol normalde. Ama ne güzel, rahat bir şekilde çıkıyorsun. İstediğin gibi gidebiliyorsun konforlu konforlu. Evet arkadaşlar, V SETT on Apex dedik. Mükemmel. Işıkları olsun, yeni dört pistonlu kaliperleri olsun, yeni tuş takımı olsun, süspansiyonların rebound özelliği olsun, yeni sinyallerin konumlandırılması vesaire ve artı çıkarılabilir bataryasıyla olmuş. Kesinlikle olmuş. Mükemmel. Ben çok beğendim. Mutlaka siz de e-scooter bayilerine gidip test edin. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.